Efendim merhaba, hoş geldiniz canlı yayınımıza. Ben Muhsin Soysal. Karahaliloğlu Emeklilik Merkezi'nin sunmuş olduğu Danışma Saati programında çalışma hayatından emekliliğe birçok konuları sizlerle beraber işliyoruz. Tabii Avrupa'daki saat geriye alındığı için bizim de otomatik olarak saatlerimiz bir saat ileri attı. Bu sebepten dolayı evimizin balkonunda, işte ofisimizde değiliz bugün. Evimizin balkonunda sizlere canlı yayında gündeme dair bazı bilgileri vermeye çalışıyoruz. Tabii gündem sürekli değişiyor. Bütün dünya gündemi değişiyor. Artık nereye bakacağımızı şaşırdığımız bir dönemdeyiz. Amerikan seçimlerini bekleyen ve savaş ortamından tedirgin bir para piyasaları var. Yani artık hani dünyanın nereye gideceğini belirleyecek bir seçim yapılıyor herhalde. Bütün piyasalar allak bullak olmuş durumda. Her ay enflasyon rakamlarını bekler olduk. İzmit'te biliyorsunuz Tüpraş'ta bir patlama gerçekleşti. Tatbikat sırasında bir patlama neticesinde 12 tane çalışan yaralandı. Allah'tan şifa diliyoruz. Tez zamanda iyileşmelerini diliyoruz. Terör eylemlerine karışan belediye başkanları ve onun neticesinde biliyorsunuz yani bu süreç çok sıkıntılı. Seçim kanunlarının getirmiş olduğu bir nokta. Kişinin üzerinde bir tutuklama kararı, kesinleşmiş karar olmadıktan sonra seçilme hakkına sahip olabiliyor her insan. Ve bunun neticesinde de sonuçlanan davalar sonunda 3 tane belediye başkanı, hatta İstanbul'da bir belediye başkanı da görevden alındı ve tutuklama işlemleri oldu haklarında. Bu tabii sıkıntılı bir durum. Bunun neticesinde birçok vatandaş bununla alakalı yorumlar Twitter'da ya X'te, Instagram'da ya da sosyal medyalarında bu yorumları yaptılar. Ve tedirgin olmamak elde değil bu konuyla alakalı. Madem terörle ilintisi var veyahut da zaten bunu kesinlikle terörü lanetliyoruz. Artık bu ülkemizin başından terör belasının çıkması gerekiyor. Ve buna destek verilmesinin de artık önünün kesilmesi gerekiyor. Biliyorsunuz bir dönem İngiltere çok fazla terör eylemlerinde, yani 1900'lü yılların sonlarına doğru terör eylemleriyle çalkalanıyordu. Çok önemli kararlar aldılar. Çok önemli değişiklikler yaptılar kanunlarında ve ardından biliyorsunuz İngiltere'de bir anayasa yok ve ardından da ülkeyi terörden temizlediler. Bizim en büyük sıkıntımız gelişemememizin sebeplerinden bir tanesi Şu anda ve onun öncesinde yaklaşık yıllardır, bir 100 yıla yakındır savaş görüyoruz memleketimizde. Bir Kurtuluş Savaşı atlattık. Onun akabinde İkinci Dünya Savaşı, onun İkinci Dünya Savaşı'nın getirileri, götürüleri ve ardından da gelişmekte olan bir ülke. Bağlantımızın kesildiği söyleniyor. Eyvah, eyvah. Evet. Evet, sesim geliyor mu acaba? Merhaba. Sesim geliyorsa, evet, herhalde yayınımız devam ediyor şu anda. Sesim geliyorsa yorum yazarsanız sevinirim. Evet, dünya gündemini konuşuyorduk. Tamam geliyor demiş. <laughs> Sağ olsun. Dünya gündemi değişiyor. Dediğim gibi terör eylemlerine karışan belediye başkanları işlemi var. Sıkıntılı bir süreç. İsrail-Ukrayna savaşı, mazlumların feryadını her yerde duyuyoruz. Bu savaşların bitmesi gerekmekte. Bu savaşlar ekonomileri de çevre ülkelerin ekonomilerini de çok fazla etkiliyor. Ve bir tek onları değil, çocuklarımızın bu gündemlerden olumsuz etkilendiğini de görüyoruz. Artık daha saldırgan, değerlerden yoksun bir gençlik yetişmesi bizleri de korkutuyor. Haklarını kendileri almaya çalışan bir gençlik karşımıza çıkıyor. Bu kötü bir nokta. Hayırlısı. Mehmet Bey bir şeyler yazmış. Şu anda kesiliyor mu kesilmiyor mu bilmiyorum. Merhaba demişler. Merhaba. Şu anda canlı yayınımızda bir problem yok herhalde. Dediğim gibi saatin geç olması Avrupa'daki vatandaşlarımıza da entegre olabilmek maksadıyla evden bir yayınımızı yapıyoruz. Herhalde internet hattında birazcık sıkıntı var. Onu da düzeltiriz. Bu şeyin bir cilvesi, canlı yayında bir cilvesi. Evet, ekonomi ile alakalı biliyorsunuz tüketici fiyat endeksi yani TÜFE açıklandı. Ekim 2024 olarak açıklanan TÜFE endeksine göre baktığımız zaman Ekim ayı 2.88 arttı. Aylık olarak, yıllık olarak da %48,58 bir artış gösterdi.
TÜFE'deki değişim 2024 yılı Ekim ayında bir önceki aya göre 2.88 oldu. Bu önemli bir rakam. Enflasyonun düştüğü bir izlenimi var. Ve yıllık olarak baktığımız zaman %48.58 olarak 12 aylık ortalama işlemimiz karşımıza çıktı. Enflasyon sadece belli bir malın veya hizmetin fiyatının tek başına artması değil, fiyatların genel düzeyinin sürekli bir artış göstermesi anlamına da geliyor. Diğer bir deyişle sadece bazı malların fiyatlarının sürekli artması ya da tüm malların fiyatlarının bir seferde artması enflasyon oluşmuyor. Aylık enflasyon verileri ekonomi politikalarını şekillendiren merkez bankaları ve hükümetler için kritik öneme sahip bir işlem. Yüksek enflasyon tüketicilerin satın alma gücünü azaltabilir ve ekonomik istikrarı tehdit edebiliyor. Şu dönemde de aynı şeyi yaşıyoruz. Son 2 yıllık süreçte yüksek bir enflasyon sürecini yaşıyoruz ve insanlar, tüketiciler tüketimle alakalı çok büyük sıkıntıya ya da satın alma gücü çok fazla düşmüş durumda. Düşük enflasyon ya da negatif enflasyona baktığımız zaman da ekonomik durgunluğa işaret ediyor. Deflasyon yani deflasyon şeklinde negatif enflasyon olarak karşımıza çıkıyor. Bu nedenle aylık enflasyon verileri, para politikaları, kararları, faiz oranları belirlenmesi ve ekonomik teşvik paketlerinin de oluşturulmasına bu enflasyon işlemi karar vermiş oluyor. Enflasyonla beraber bizim sosyal güvenlikteki en büyük şeyimiz emeklilerin, çalışanların alacakları aylıklara gelecek zamlar. Gözlerimiz diyoruz ya devamlı sürekli enflasyon verilerinde. Bu enflasyon verileriyle beraber öncelikle emekliler alacakları zamları ve asgari ücrete gelecek zamlar ne yapılıyor? Merak ediliyor, takip ediliyor. Emekli ve memur zammı için kritik olan enflasyon verilerinden dördüncüsü de işte Ekim ayının 4'ünde dün belli oldu. Böylece memur ve emekliye zam için 4 aylık rakamlar kesinleşti. Memur zammı için Ekim ayında ilk defa enflasyon farkı oluştu. Kesinleşen 4 aylık oranlara göre de yeni memur, emekli ve memur maaşları rakamları da belli olmaya başladı. Tabii net bir rakam verme imkanımız yok şu saatte. Çünkü daha 2 aylık bir veriyi de görmemiz gerekiyor. Bütün vatandaşlarımızın akıllarındaki soru yeni emekli maaşları zammı kaç TL olacak? 2025 Ocak emekli maaş zammı hesaplama işlemi nasıl olacak? Çünkü yaklaşık 2 aydır şeyden konuşuyoruz. Emekli aylıklarına gelecek bir zamdan konuşuyoruz. Hatta bugün telefonlarım hiç susmadı. Özellikle birçok vatandaşımız 2024 Aralık'ta mı 2025 Ocak'ta mı aylık talebi yapalım? Birçoğunun emeklilik şartları oluşmuş. Ancak işte eğer emeklilik hesaplama sisteminde bir değişiklik olacak ise bu değişikliğe göre hareket edecekler. İnsanlar önlerine göremiyor. Aralık ayının 15'ini bekleyin diyorum. Çünkü o sürece kadar bir torba yasa çıkar. Bu torba yasa içerisinde emekli aylıklarının hesaplanmasında bir değişiklik olur ise 2025 ve mi 2024 mü olayını tam netleştirmiş olacağız. Şu anda ama görülen bu enflasyon rakamlarına göre, bu belirlemelere göre 2024 Aralık ayında en geç emekli aylığı işlemleri, bizim OBS'te bir problem var herhalde ama bunu gidereceğiz nasip olursa. Şu anda kusursuz bağlantı olarak geçiyor. SSK öncesi doğum borçlanması torba yasaya dahil edildi mi demiş. Şu anda torba yasayla alakalı sürekli bir şey var, haberler var ama torba yasayla ilgili neler geleceği, neler edeceği şu anda belli değil. Ama komisyonda bu doğum borçlanmasıyla alakalı bunu söylemiştik. Komisyona verildi bu kanun teklifi. Bu kanun teklifini dört gözle bekliyoruz. Serdar Cansever, yurt dışı borçlanması 2025'e girmeden önce başvuru yapılırsa yapıldığı tarihteki matrah neyse öyle mi kalır yoksa ödediğim tarih mi baz alınır? Biz bunu Serdar Bey her zaman söylüyoruz. Başvuru tarihi ile ilgili bir işlem var. Onu biraz sonra geniş geniş açıklayayım. Öncelikle şu enflasyon rakamlarımızın emekliliklerle alakalı neler olacağını bir anlatalım. Şimdi 4 aylık emekli zammı oranı %12.06 oldu. Bu kümülatif dediğimiz bir işlem. Yani bir zam 4 aydır devam ediyor gelmeye. Biliyorsunuz ilk 3 aylık olarak baktığımızda Temmuz, Ağustos, Eylül ayları da toplam enflasyon 8.92 çıkmıştı. Bu 2024 Ekim ayında beraber birleştirmesiyle beraber şu anda kümülatif olarak %12.06 oldu. Bu işlemin neticesinde SSK, Bağkur emeklileri enflasyon oranı kadar artış alacaklar. Buna göre 6 aylık enflasyon rakamı emekli zammı oranını verecek. Bu durumda SSK ve Bağkur emeklileri için 4 aylık artış oranı %12.06 olarak kesinleşmiş oldu şu anda. Tabii bu Kasım enflasyonu ve Aralık enflasyonunda baktıktan sonra Aralık'ın 3'ünde Kasım ayı, Ocağın 3'ünde Aralık ayı bir işlemi belli olacak. Şu anda bu durumda gitmesi durumunda eksi enflasyon çıkması imkanı şu anda gözükmüyor. Çünkü artışlar sürekli devam ediyor ve Aralık ayında biliyorsunuz asgari ücretinde tespit edileceğinden dolayı daha önceden bir fiyatlama yapıyor şirketler, firmalar. Bu da enflasyona doğuruyor. Bu da yaklaşık %15 bandında bir enflasyonun ya da zam oranının geleceği anlamına geliyor. Nasip olursa da önümüzdeki 2 ay içerisinde bu işlemleri görmüş olacağız değerli takipçilerimiz.
Birçok sorularınız var. Sorularınızı biraz sonra alacağım. Bu konuları bitirelim. Yavaş yavaş sorularınızı almaya devam edelim. Bu emeklisi açısından ise hesaplama biliyorsunuz farklı bir işlem yapılıyor. Temmuz ayında %10 toplu sözleşme artışı alan memur ve memur emeklisi Ocak'ta %6 oranında toplu sözleşme zammı alacak. Ayrıca Temmuz'daki %10'luk artışın üzerinden oluşan enflasyon da fark olarak yansıyacak kendilerine. 4 aylık enflasyon oranının %12.06 olması ile birlikte Temmuz ayından bu yana ilk kez memurlar ve memur emeklileri için bir fark oluştu. Memurların ve memur emeklilerin enflasyon ve enflasyona göre Ocak'taki enflasyon farkı da netleşmiş oldu. 2024 için ikinci 6 aylık dönemde enflasyonun %10'u aşması gerekiyor. Buna göre memur ve memur emeklisi için 4 ay %1.87 enflasyon farkı oluştu. Böylece %6'lık Ocak zammıyla beraber %7.99'luk yani %8'lik bir zamma kavuşmuş oldular şu anda gözüken işlemler neticesinde. Bizlerin zaten her zaman net bir bilgi açıklama işlemimiz şu anda yok. Hep de hatırlatıyorum, kesin bir rakamlar Aralık ayı içerisinde ya da Aralık ayı sonuna doğru belli olacak. Şu anda beklenti hem SSK ve Bağkur emeklisinde %15 dolaylarında, memur ve memur emeklisinde de %12 civarlarında bir artışın olacağı, zamın olacağı. Tabii bu tamamen seyyanen bir artış gelmez ise yapılacak bir işlem. Hayırlı olsun şimdiden. Memur ve memur emeklisi ya da SSK ve Bağkur emeklileriyle alakalı zamlar yavaş yavaş belli oldu. Tabii gönül ister enflasyon hiç oluşmasın. Neden enflasyon çok büyük bir artış gerçekleştirmesi? Enflasyonun artması demek memur ve memur emeklisinin ya da sabit gelirlerinin satın alma gücünü tamamen elinden almış oluyor. Bu da son dönemlerde yaklaşık 2 yıldır bu satın alma gücünün zaten düştüğünü görüyoruz. Dedim ya, gündem devamlı değişiyor. Sürekli bir problem, sürekli bir olay. Bu olay neticesinde para piyasaları belirsizliği de olayı da pek fazla sevmiyor. Rutinde daha fazla ilerliyor. İnşallah önümüzdeki süreçler enflasyon etkisinden arındırılmış ve satın alma gücümüzün yükseldiği bir dönem olabilir. Bunun için de ekonomi yöneticileri çalışmakta. Evet, Mehmet Bey'i inşallah memnun etmişizdir. Canlı yayınla alakalı sıkıntılar oluyor bazen. Dediğimiz gibi evden yapıyoruz canlı yayınımızı ve bu sebepten dolayı da yani zaman farkı var. Biz normalde 6.30-7 civarlarında Türkiye'den yayınımızı yapıyorduk. Ama bu sefer de ne oldu? 2 saat geri alındığı için Avrupa saati şu anda Türkiye'de saat 8 iken orada saat 6, tam vatandaşlarımızın, yurt dışındaki özellikle vatandaşlarımızın seyrettiği saate denk gelmiş oldum. Evet, yavaş yavaş sorularınızı da alalım. Bakalım neler sormuşsunuz. İyi akşamlar, iyi yayınlar demiş Gülhan Parlak. Teşekkür ederim. İyi günler, torba yasa çıktı mı? Teşekkürler. Herhangi bir torba yasa daha çıkmadı. Şu anda torba yasa ile ilgili çalışmalar devam ediyordu nihayetinde. Bu torba yasa sadece sosyal güvenlik alanında çıkmıyor tabii. Diğer işte maliye konusunda, adalet konusunda yani birçok bakanlığın sunmuş olduğu işlemler var ya da teklifler var. Bu teklifler de torba yasada değerlendiriliyor. Gelelim Serdar Cansever'in sorusuna. Şimdi biz yurt dışı borçlanmayla ilgili anlattığımız birçok şeyde de zaten taleple alakalı işlemleri ışığında Zeliha Canveren'in yurt dışı ya da diğer hizmet borçlanmalarıyla ilgili ödeyeceği rakam talep ettiği tarihte, yani 2024 Aralık 12'sinde hangi günlük bedel geçerliyse o tarihlerde geçerli olacak. Bunu da geçerli olacak. Bunu da değerlendirmemiz saat gece 2'ymiş. Serdar Canveren nereden katılıyor? Ona bir bakmamız lazım. Evet, devam edelim. Düşünmüyorum ama bunu da bastırmak ya da bununla devamlı bir işlem gerçekleştirmek gerekiyor. Sunmak gerekiyor. Bir yandan da kendimiz nasıl çıkıyoruz? İnşallah yayınımız kesintiye uğramıyordur diyorum. Evet, iyi yayınlar demiş Yakup Ziya Bektaş. Teşekkür ediyorum. Şerife Ertuğrul, bekliyoruz. Sigorta öncesi doğum borçlanması bekliyoruz demiş. Biz de onu gündemde tutuyoruz. Torba yasayla alakalı içeriğinde olacak mı, oraya yetişecek mi bilmiyorum. Merhaba Muhsin Bey, biz yurt dışında yaşayanlara tam zamanlı çalışmayı bekliyoruz demiş. Serdar Cansever hala da burada saat gece 2, ben bile Japon. <laughs> Japon demiş. Evet, gece 2'de bizi seyreden var. Teşekkür ederiz kendisine. Keşke daha kaliteli bir yayın yapmış olsaydık. Büyük bir ihtimal dediğim gibi bir hatlarda bir problem var. İlk defa bu şekilde bizim fiber bir altyapısı var. Bu fiber altyapısının neticesinde de güçlü bir bağlantımız var ama bugüne bana mı özel oldu? Beni mi çok seviyorlar? Bilmiyorum.
Ahmet Parlayan, iyi akşamlar Muhsin Bey. Yurt dışında yaşayanlara tam zamanlı çalışma çıksın artık. Fransa'dan selamlar demiş. Bizden de Fransa'ya selamları olsun. Evet, biraz sonra da tam zamanlı ile ilgili yine konuşuruz. Hafta sonu yayından sonra aradım, ulaşamadım size demiş Yakup Siyah Bektaş. Arayalım yarın. Bugün zaten telefonum çok yoğundu. Yayınlarımızı çok fazla da kişi izliyor. Teşekkür ediyoruz herkese yayınlarımızı izledikleri için. Özellikle hafta sonu Hasan Karahaliloğlu ile yaptığımız yayınlar çok daha gayet çok fazla kişiye yayılıyor. Biliyorsunuz pazar günü birçok vatandaşımız evde. Bizleri de seyrediyorlar. Hem Türkiye'den hem yurt dışından. İnşallah daha fazla kişiye de yayınlarımızı ulaştırmaya çalışırız. Özellikle şunu da söylüyorum. Yayınlarımızı takip eder, beğenir ve paylaşırsınız. Çok daha fazla kişiye de yayınlarımız ulaşmış olacak değerli takipçilerimiz. Evet. Şu anda yayınımızla alakalı bilmiyorum sıkıntı var mı yok mu? Sürekli dönüp duruyor. Ama inşallah yayınımızda bir sıkıntı yoktur. Asım 64 tam zamanlı çalışma ne zaman çıkacak? Evet, bu 60 mezarda mı emekli? Şimdi bu mezarda emeklilikle alakalı her zaman Avrupa kriterleriyle alakalı. Şu anda Avrupa'nın birçok ülkesinde hatta ve hatta 72 OECD ülkeleri arasında 72'yi düşünenler var.